Hepinize arkadaşlar, ben Oyuncu Hoş geldi. Bugün sizinle birlikte Fears to Fathom oynuyoruz. Tabii ki de benim param olmadığı için ücretsiz haline aldım. Home Alone. Biliyorum. Benim korku oyunlarımı söylemedim biliyorsunuz. Ama bu korku oyunu Türkiye'de seviliyor. O yüzden oynamalıyım. Yani ünlü bir oyun oynanmaz mı şimdi? Bir de gece. Yani şimdi Home Alone, July 12. Değil. Neyse tamam. Bir şey varmış. Öyle diğerini okuyamadım. Böyle olmaz ama. Fears to Fathom bak. Wow! Space to get up. Tamam. Avaka ha. Saat 8'de uyanmış. Wow. Kalite iyi bu arada. Harbiden iyi ama. Yine yatağa gittim. Yataktan yine kalktım. Yine yatağa gittim. Yataktan yine kalktım. Yatağa yine gitti. Yataktan yine... Tamam, bunu artık yapmayalım. Loop. Açıyorum. Tamam. Bir şey yok. Aha. ESC. Ha. Bir şey almana gerek yok. Sana lazanya yaptım. İşte buzdolabına bak. Okey. Okey anne. Niye CT Kuraç verdi bana? Niye eğilebiliyorum? Şimdi bana niye eğilmenin şeyini verdi? Tamam. Aa, lazanya. O harbiden ama ha, soğukmuş. O zaman fırına koyalım. Şu kapatalım mı? Tıkalım musun? Patlayacak mı birazdan? Geri çekelim. Ne oldu? İnşallah patlamaz. Hı. Patlamadı.
O ne lan? Benden gelmiş. Televizyon izlerken yiyecekmişim. Tamam. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse tamam. Nam. Nam. Lan! Lan oğlum. Yukarıya birisi gitti. Tamam. Ha, yatağa gideceğim. Ondan sonra bana jumpscare mi atacaksın yani? Nasıl olur? Evet, yok. Yarın Jessica'ya gelmen gerekiyor dostum diyor bak. Ama buraya yukarıya giderken bir tane adam gördüm. Gidiyordu ya. Niye bu kadar yavaşım? Şuradan bir anda çıkmasın. Çok kötü olur. Özür dilerim Miles. Seni yarın görmem gerekiyor. Ha, girmek istemiyorum ya. Uyumalı mıyım? Şuradan bir anda birisi çıkabilir ha. Oo, kapısını da kapatıyormuş bu çocuk. Ölebilir yani. Ölme şansı var. Işıkları kapatacak gelecek değil mi? Oo, ödev. Hadi yapalım. Arkadaki ses ne böyle ya? Şarkı. Bir dakika yapamadım. Odaklanamam çünkü aşağıda televizyonun sesi. İşte. Niye bu kadar ses geliyor? Abi ne oluyor? Kendi kendine mi kapandı? Şimdi yukarıya gidince bir anda bana jumpscare açacaklar değil mi? Abi çok korkuyorum. Hayır ya lütfen. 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 Tamam. Abi. Lütfen. Çok korkuyorum abi. 12.38 12.38'miş. Sabah 12.38.
Anneden mesaj. Tamam. İşte Mr. Paul'dan bu sefer duymak istemiyorum. Yani okula gidecekmiş bu yarın herhalde. O yüzden geç kalkmayın dedi. Gecenin ortasında kalkacağım dedim. Çok normal bir şey. Saat 1. Ha, su mu alacaksın? Gerçekten bu saatte mi? Abi dünyada yapabileceğin en kötü şey ya. Lütfen. Bunu bana yapma. Oh. Lan. Ha. İki tane Nutella var. Su nerede? Oğlum bak çok korkuyorum. Yapma ya. Şimdi çıkar bir dakika, şunu versene bana. Abi. Sen çıkabiliyor muyum? Aa, çıkabiliyorum. Ama gidemiyorum.
Are you serious right now, bro?
Korktum bak. Kapandı. Kapandı. İnşallah bu kadardır. Çünkü şu anda çok kötüyüm. <sighs> Tamam. Bir şey yoktu. O kadar kötü değildi ya. Herhalde. Neyse o zaman eğer devamı varsa bu arada lütfen söyleyin çünkü ben <laughs> zaten devamını oynamak istemiyorum. Bir tık kork. Galiba dışarı çıkmamam gerekiyor. Yukarı gitmem gerekiyordu. Benden bekleme bile. Sonra oynayacağım. Şimdi değil. Öyle bir şey yok. Ah, konuşma. He, öyle bir şey yok. Harbiden yok bu arada. Başka bir oyun oynayacağım. O zaman arkadaşlar <laughs> aşağıdan abone olup like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki First Photo'ma gelmeyin. Olmayacak çünkü lütfen. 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 Lütfen bana.